Evet, adam adam oyna.
Her iki ayağını da kullanabilen bir oyuncu Beco. Sol ayağıyla yaptı ortasını. Hasan elinden kaçırdı ve gol oldu. Golü atan Berat.
Hasan be!
bir sıfır öne geçti Musalla Gücü maçın ilk dakikalarında. Yusuf. Yusuf'un pası Beco'ya doğru. Beco. Cihan var karşısında, Beco gitti. Araya bıraktı. Berat aldı topu. Gol pozisyonu. Berat vurdu. Gol oldu. İkinci gol. Berat takımının ve kendisinin ikinci golünü kaydetti. Musalla Gücü bu golle iki sıfır öne geçti. Musalla Gücü'ne işte Musalla Çukurova Birlik bildiğiniz gibi süper amatör kümede playoff'u e, ikili averajla kaybetmişti. Eşit puanla bitirmişti Mezitli otuz üç Spor'la. Mezitli otuz üç Spor'da bugün Bal Ligi'ne çıkmış durumda.
Evet Civan, döneceksin Civan, döneceksin.
Sağ taraftan Ali Çiçek. Ali Çiçek'in içeri doğru ortası, bir gol daha geldi. Bu sefer Hulusi'den geldi bu gol. Cumali dokunmak istedi, olmadı. Hulusi'ye sekti top. Hulusi de kafayla kaleyi gördü. üç sıfır oldu. Yamin'di. Ercan sağ tarafa doğru. Samet. Samet'in pası İsmail. İsmail içe doğru gönderdi. Gol pozisyonu, gol oldu. Golü atan oyuncu
Aferin aslanım sana, gör.
Civan Durmaz sanıyorum. Ahmet ortası Hulusi. Ceza alanı içerisinde top kaybı. Şimdi Sezer. Sezer karşı karşıya golü attı Sezer. Hatayı değerlendirdi orada. dört bir öne geçti Musalla. Cihan ortasını yaptı. Oo, yedi numaralı Samet'in vuruşu kaydı yerde. Nedim alamadı, dört iki oldu.